Hepinize merhaba dostlarım, ben Altan.
Ben Sadık.
Acaba burada. Neyse, bugün silah yarışı oynuyoruz. Arkayı safe house bilmem ne.
Lan ananı satayım, öldüm.
Evet. Ben var ya çok iyi hiç ölmüyorum abi.
Manyak ne yaptı lan orada o? Abi değişik bir şey yaptı orada bana.
AFK'dan mı? AFK değil oğlum.
Abi adamlar çok pro ya, kaybettik ya.
Takım liderim oğlum ayıp olur. Ya oğlum öldüm ya.
Ne takım lider? Ne diyorsun?
Ben takım liderim. Ben kanka.
Adamı arkalayacağım. Gel buraya dostum, gel buraya.
Aa, adam beni geçmiş.
Uuu, iki kişi aldım.
Beni geçelim buradan.
Ailesine selamlar.
<laughs>
P90.
Ben de P95. Adamı gördü. Adamı kes. Ya abi öldürmüşler, ayıp öldürmüş.
Ananı satayım.
Ya.
Zınk diye beynime yedim.
Abi botmuş lan. Oyunda bot varmış. Dararara işte motherfucker.
Kanka telif versek seni döverim.
Telif yemeyiz oğlum.
Yersek seni döverim işte.
Oğlum o 2 saniyelik söylüyorum Allah. 30 saniye daha fazla söylersen telif yiyorsun, nerede sıçıyor?
10 saniye değil miydi lan o?
Ne?
10 saniye değil miydi?
Saniye kanka ya, ben öyle biliyorum yani.
10 saniyeydi kanka.
Fark etmez, ben 2 saniye söyledim.
Kanka arkalı önlü 20.
Abi bu herifler SG'ye geçmiş, biz daha PP.
Yok lan ben PP değil.
Ben de PP değil. Ha sen P90'lısın yani. Şimdi şey diyor, PP dedi falan.
<laughs>
Çıkar ve var ya öyle böyle çocuk gibi çıkacak.
PP.
Abi şaka mısın?
Değilim. Öldüm.
Bak şaka değilsin.
Öyle bir şaka yaparım ki.
Oğlum.
Altın arkandayım.
Sen de güzel geçmişsin.
Ananı satayım.
Seni öldüreni öldürdüm. Seni öldüreni öldürdüm.
Ağzıma sıçtı adam.
Ya abi öldürdüm ya. Şu silahı hiç sevmiyorum ya.
PP mi?
Aynen, hiç kullanmıyorum.
Ben çok seviyorum.
Ya, güzel silah da. Ben kullanamıyorum.
O takım lideri. SSG.
Abi şaka mısınız?
SG'ymiş lan.
Of.
Ne yapıyor lan? 5 can.
Öldürme kardeş, bırak da ben öldüreyim. Abi herif pusmuş orada bekliyor.
M4 A1. La la la.
Şimdi ben size suda baskın yiyeceğim gibi hissediyorum ama inşallah olmaz.
Yersen de şey yaparım hocam. Ha.
Hadi, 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 hadi.
Aldım.
Uuu, şöyle.
I Pro Place. Adamlar 7. silaha geçmiş. O değil de.
Biz daha 3.
Aldım birini. Famas.
SG. O da baskın yedi biliyor musun?
Şimdi mi?
Kanka ses gelmedi. Kapı açıldı, örtüldü falan.
Diyorum ya.
<laughs> Abi oha.
Ay, aynı adamı öldürdüm.
Cındır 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 cındır.
Aynı bomba, aynı bomba.
Abi hain ölmüyor.
Abi.
Hain Kostak diyesim geldi. Bakayım.
Benim de. Ben de bilmiyorum ama boş ver.
Hain Kostak. Ne dedim? Süper. Cındır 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 cındır. Abi adamlar çok pro oynuyor. Daha ben 5'teyim.
Ben daha dörtteyim. Aa.
Önümde adam öldürdü. Yumruk işareti. A47 Nova. Ağzıma sıçtı. Kusura bakmayın beyler, küfür ettim.
Ben de daha. Yes.
Daha ölemem oğlum, ben çok gencim lan.
Daha çok yeni.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Bir de bana diyorsun diyeceğiz diyor bak.
Salak 30 saniye değil mi?
Anne o saniye var.
Sen 30 dedin. Sana güvendim. Sana güvendim. Abi bir AWP'ye falan geçebilsem dağıtırım da.
Abi herif'e 90 vurdum. Ölmüyor. AWP'yle başladı istiyorsun.
Ölümsüz Kostak.
Yetmiştim AWP'yle başladı.
Abi adam AWP ile M249'muş lan, AWP sandım. Öyle dürbünden bana bakınca alttan arkamda.
Arkadaşım.
Kanka sen öldüren adamı öldüremedin.
Ne güzel.
Gururla söylüyorum.
Lan ben daha beşteyim ya.
Abi adam M249'la bir koyuyor, dağıtıyor anasını ya.
Abi.
Şimdi M249 ne diyecek? Negev'in
Ay mal bilmiyorum.
T türü.
Yok be.
Kesin yanlış söyledim. O kesin AT türüdür.
Oha lan.
Abi pusacaksın bu oyunda.
Bayağı kolay.
Birinci kural pusma.
Ben bir Nova'yı geçemeyeceğim. Bir Nova'yı geçemeyeceğim biliyor musun?
Abi oha.
Ulan sana yetiştim ya.
83.
Çünkü
Ha burada takılıp kalacağım Nova çünkü bu.
abi Nova zor ya. Aa ben bir adam öldürdüm ya.
Bam! Bak. Öldüremiyorum. Abi kaç kere sıktım ya. Abi bak sıktığım yerler %100 belli. Adamın sağına soluna sıktım.
Abi Nova çünkü easy yani. Abi botu öldü. Abi botu öldü.
Oo, 4 can kala M249. XM. Abi bu silahla makro bassam ne olur acaba?
Abi ne olur. Ne olur. Merak ediyorum ben ya.
Abi 46 vurdum. Abi çok mu yalnız ha?
Ben çok vurdum değil mi? Herif altı
Aa, altın bıçak.
beni öldürdü oldu biliyor musun?
Senden öndeyim dostum. Altın bıçak. Beni öldürüyor az kalsın.
İslam.
Şulank diye önümden geçti biliyor musun altın bıçak? Abi Scar GSG1.
İslam kolay ya. İslam geçer.
65.
Ne geçtim? Seni geçtim. Abi.
Abi süper, şu anda bir şeyler yapıyorum.
Abi içimden çok şarkı söylemek geliyor. Beni tutmayın lan.
Tutmayın beni. Öleceğim bu akşam. Ananı. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Bay bay.